Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Tamirhane kanalımız için çok acil bir bilgisayara ihtiyacımız vardı. Bir bilgisayar aldım bugün. Gördüğünüz üzere. Daha doğrusu masaüstü değil, dizüstü diyorsun değil mi buna? Evet, dizüstü bilgisayar. Lenovo. Şimdi hem beraber açacağız hem özelliklerinden bahsedeceğim. Ben bilgisayarlardan çok fazla anlamam. Birkaç arkadaşıma, tanıdığıma sordum nasıl bir şey olsun diye. Öncelikle SSD olsun dediler. Ondan sonrasında işte çift çekirdek olsun dediler. Ve 8 GB RAM'li bir bilgisayar aldım. Bakalım nasıl bir şeymiş. İşimize yarayacak mı? İşimizi görecek mi? Tam olarak şu anda bilmiyoruz. Çünkü kurulumunu dahi yapmadım. Videolarımızı buraya yükleyeceğiz ve montajlayacağız. Onun haricinde de arkadaşlar Wacom almayı planlıyorum ki boş zamanlarımızda dileyen arkadaşlara gizli özellikler açabilelim diye Wacom yükleyeceğim. Belki Odus'ta yükleyebiliriz. Dediğim gibi boş zamanlarımızda işimize yarar. Şarj cihazı çok öyle eskiler gibi büyük değil. Güzel, kompakt bir şey. Kablosu da yeterince uzun diye düşünüyorum. Şöyle yakından gösterelim. Tuş takımı gri tonlarda genelde. Yani gayet düzgün. Bize yeterli olacağını düşünüyorum. Fiyatını soranlar için de arkadaşlar. Fiyatının 3799'dan ki tabii biz buna inanmıyoruz, 3299'a düştüğü yazıyor idi. Şurada bir kamerası var. Hemen kameranın yanında galiba şu lambadır. Kamera devreye girdiği zaman sinyal veren. Şu da mikrofondur büyük ihtimal diye düşünüyorum. Başka neyimiz varmış? Harici ekran çıkışı olduğunu söylediler. Şurada herhalde bir kart girişi. Bu kulaklık girişi. Şurada da 1, 2, 3 tane USB, bir tane HDMI çıkışı var. Bu da şarj girişi oluyor. Yani çok öyle eski bilgisayarlar gibi işte yandan CD çıkardı, CD Rider'ı falan öyle detaylar yenilerde artık yok. Sadece kartlarla işlerimizi demek ki halledebiliyoruz. Bataryasının da yaklaşık 5,5-6 saat gideceğini söylediler. Bize zaten o kadar uzun zaman lazım değil. Şarjı herhalde yoktur. Ben bir şarja takayım. Hatta ilk şarjı çok önemliymiş galiba bildiğim kadarıyla. Uzun süre şarj etmek gerekiyor diye biliyorum. Herhangi bir lamba yanmadı. Demek ki şarjı tam olarak bitik. Bir şarja takalım. Şarj olsun. Bugün pazar. Evdeyim, oturuyorum. Yani daha doğrusu alışveriş yaptım geldim.
Ve oturuyorum, hem bunun kurulumunu yapacağız, hem de nasıl bir bilgisayardır tanımaya çalışacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Bilgisayarımız kanalımıza hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.